Merhaba, bugün boyun kaslarına yönelik birkaç çalışma yapacağız. Boyun kaslarımızı esnetmeye ve kuvvetlendirmeye yönelik birkaç hareket göstereceğim. Öncelikle dik bir duruşa gelin. Karnı içeriye doğru hafifçe tonlayın. Başın tepesinden yukarı doğru çekilir gibi düşünün. Bir elinizin parmak uçlarını yere dokundurun. Bunun amacı hareketi yaparken omuzumuzu yukarı kaldırmamak ve hareketin etkisini kısıtlamamak. Diğer kolumuzu uzatarak nazikçe başımızı yana doğru çeviriyor, e, düşürüyoruz. Sanki kulağınızla omuzunuzu dinler gibi harekete devam edin. Omuz, e, diğer omuzu da yukarı kulağa yaklaştırmamaya çalışın bunu yaparken ki dediğim gibi hareketin etkisini e, kaybetmeyin. Şimdi bir süre burada bekledikten sonra başınızla elinizi kuvvetlice itmeye çalışın ve bu bölgedeki kasların kasıldığını hissedeceksiniz. Burada dörde beşe kadar sayın ve başı tekrar rahatlatın. Elinizle başınızı daha kuvvetli çekmeye devam edin. Tabii ki boyun bölgesi hassas bir bölge. Siz de aynı hassasiyette davranın hareketi yaparken. Ve tekrar başınızla elinizi itmeye çalışın. Bunu tekrarladıktan sonra iki set, üç set gibi çeneyi yavaşça omuzunuza doğru çevirin ve tekrar başınızı nazikçe öne doğru çekin. Boynun biraz daha arka köşesine doğru hissedeceksiniz uzamayı. Nefesi tutmayın. Yine burundan nefes alıp ağızdan nefes verin. Ve elinizi serbest bırakın. Parmak uçları dokunabilir yere. Çenenizi tam göğsünüze doğru getirin. Boynun arkasını hissedin. Ve karşıya doğru boynu uzatarak yüzünüzü çevirin. Aynı şeyi diğer tarafa tekrarlıyoruz. İlk önce boyunu esnetmeye çalışıyoruz, boynun yan tarafını. Daha sonra başımızla elimizi iterek kuvvetlice boynun yan kaslarını hissediyoruz. Bunu birkaç tekrar yaptıktan sonra çeneyi omuza döndürdük ve başın arka kısmından öne doğru başı çekerek boynun biraz daha arka köşesinde hissediyoruz hareketi. Bunu da bitirdikten sonra omuzları aşağı doğru tutarak çeneyi göğsümüze doğru yaklaştırdık ve dik bir duruşa geldik. Omuzları yukarıya doğru çekin. Bu hareket kürek kemiklerini yukarı kaldırarak olsun. Sırtı genişleterek ve buradan başı geriye yatırın. Sağ kulakla sağ omuzu dinlemeye çalışır gibi arkadan yarım daire yaparak sol kulakla sol omuzu dinlemeye çalışır gibi. Omuzları yukarıda tutmamamızın, tutmamızın sebebi e, boyna bir zarar gelmesine engel olmak. Bunu da bir dört beş tur yapın. Önce boynu düzeltin, ondan sonra omuzları indirin. Şimdi elleri geride kenetliyoruz, başın tam arkasında. Yan gösteriyorum bunu. Yine dik bir duruşa geldik.
Dirseklerim açık, karnı içeriye çekin mümkün olduğunca. Göğüs kafesinin altındaki kaburgaları saklar gibi düşünün ve üst sırttaki uzamayı hissedin. Başınızın arkasıyla ellerinizi kuvvetlice itiyorsunuz. Bunu yaparken çeneyi yere paralel tutun. Yani kaldırmayın. Tamam. Burada be-, e, başınızı iterek beşe kadar bekleyin ve tekrar rahatlatın. Bunu da iki üç tekrar, belki biraz daha fazla yaptıktan sonra sırtınızı sanki bir duvara yaslamış gibi dik tutarak sadece çenenizi göğsünüze doğru yapıştırın. Omuzları yine kaldırmıyorum. Aşağıya doğru özellikle, e, indiriyorum. Önemli bu. Boynunuzun kasılmasını istemiyoruz burada çünkü tam tersi uzama hissi olsun istiyoruz. Buradan sağ omuzunuza doğru bakın. Nazik hareketlerle ve sol omuzunuza bakın. Bunu da birkaç tekrar yapın. Ve dik duruşa gelin. Son olarak bir yastık bulun. Bu hem rahatlatıcı hem de yine dediğim gibi boyun kaslarını kuvvetlendirici bir hareket olacak. Yastığınızı kafatasının arkasına yerleştirin. Dikkat edin, boynunuz boşlukta kalacak. Yavaşça önce omuzları yukarı kaldırın. Yine başınızın arkasıyla yastığınızı iterek bütün sırtı yerden kaldırın. Sanki tam göğüs kafesinin ortasından tavana doğru bir iple çekilir gibi. Ve yavaşça beli yere koyun, sırtı yere koyun ve çeneyi göğse yaklaştırın, omuzlarınız rahat. İşte bu kadar. Bu hareketleri sabah ve akşam yaparsanız emin olun boynunuz çok daha rahat hissedecek. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.